Galapagos adalarındaki deniz iguanaları deniz yosunu ve alglerle beslenir. Deniz iguanalarının kuyrukları suda rahatça yüzebilmelerini sağlayan yassı olarak düzleşmiş şekildedir. Yine Galapagos'ta ve Güney Amerika anakarasının iç kesimlerinde yaşayan kara iguanalarının kuyrukları ise yuvarlak hatları. Buna göre kara ve deniz iguanalarındaki kuyruk yapısı farklılığı ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Yaşadığı ortama uyum sağlamış. Bu durumda bir adaptasyon vardır. Bakalım. Bir, kuyruk yapılarının oluşmasını sağlayan gen hem kara hem deniz iguanalarında bulunmakta, ancak işlevleri değişerek fenotipte farklı şekilde belirmektedir. Bu doğru bir ifade değil. Burada işlev değişikliği yok sadece. Yani örneğin karada yaşayan iguanayı denize getirirsek bu sefer yavruları yassı kuyruklu mu olur? Hayır, olmaz. Gende bir değişiklik vardır. Bunu eliyorum. iki. İguanaların kuyruk yapılarının oluşmasını sağlayan gen mutasyona uğrayarak deniz iguanalarının kuyruk yapılarını değiştirmiştir. Bu ifade doğrudur. Adaptasyonun gerçekleşmesi mutasyona uğramıştır. Kuyruk yapısı değişmiştir. üç. İguanaların yaşadığı ortama göre kuyruk yapısının değişmesi bir modifikasyon örneğidir. Modifikasyon değil, dediğim gibi bu bir adaptasyon durumda. E, cevabımız yalnız iki, B seçeneği. Bitkiler fotosentez ile havadaki karbondioksiti, topraktaki suyu ve mineralleri güneş ışığı etkisiyle oksijene ve besine dönüştürür. Üretilen besin maddelerinin tür ve miktarları topraktaki minerallerin ve atmosferdeki karbondioksit seviyesiyle ilişkilidir. Bir araştırmada atmosferdeki karbondioksitin artmasının pirinçteki besin değerlerini nasıl etkilediğini belirlemeye çalışıldı. Bu amaçla on sekiz farklı pirinç türüyle bir deney yapıldı. Atmosferdeki karbondioksit oranı günümüzde dört yüz on P P M seviyesindeyken deneydeki ortalama beş yüz altmış sekiz P P M ile beş yüz doksan P P M arasında değiştirildi. Sonuçta karbondioksit oranı arttıkça pirinçlerin besin değerinin azaldığı belirlendi. Bu deneyle ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? bir. Karbondioksit seviyesindeki değişim pirinç bitkilerinde modifikasyona neden oldu. Baktığımız zaman ortamdaki değişiklik pirincin kalitesini etkilemiş. Bu durumda modifikasyon da zaten genetik olmayan çevre etkisiyle canlıda meydana gelen değişiklikti. Bu durumda bu ifade doğru oluyor. Ki gelişimde etkili olan maddelerin miktarının artması o canlının yapısında olumlu etki yapmalıdır. Bu doğru bir ifade değil çünkü pirinçlerin besin değeri karbondioksit miktarı artmasına rağmen azalmıştır. O yüzden bu yanlıştır. Deneyde karbondioksit miktarındaki değişimlerin pirinç bitkilerinin üreme hücrelerinde meydana gelen genetik yapı değişikliği yol açtığı kanıtlanmaktadır. Bu sadece o bitkiler için geçerlidir. Genetik yapıda meydana gelseydi daha sonra o pirinçlerden üretilen tohumlardan devam etmeliydi. O yüzden böyle bir bilgi olmadığı için bunu eliyorum. Bu durumda hangileri doğrudur dediği için cevap yalnız bir, yani A seçeneğidir.
Aşağıda budama ve biçimlendirme uygulanarak büyümesi şekillenmiş ve cüce kalan bir bonsai ağacı gösterilmiştir. Bir araştırmacı sonradan kazanılan özelliklerin kalıtılamadığını açıklayabileceği bir deney tasarlamak istiyor. Buna göre araştırmacı aşağıdakilerden hangisinde verildiği gibi bir yol izlerse amacına ulaşılabilir. Şimdi elimizde cüce bir bonsai var. Demek ki bunun tohumlarını alıp başka bir yere ekip bunun büyük bir bonsai, cüce olmayan bir bonsai olmasını sağlamamız gerekiyor. Bu durumda kazanılan, sonradan kazanılan özelliklerin kalıtılmadığını açıklayabiliriz. Şıklara baktığımızda A ve D şıkkında herhangi bir bonsai diyor. Deney için bu uygun bir örnek olmaz. Örnek olan bonsai'yi almamız gerekiyor. O yüzden B şıkkına bakalım. Örnek bonsainin tohumundan elde ettiği bitkiyi budama ve biçimlendirme uygulayarak büyütmesi diyor. Budama ve biçimlendirme uygularsak tekrar bunun gibi olacak. O yüzden olmaz. C. Örnek bonsainin tohumundan elde ettiği bitkinin budama biçimlendirme uygulamadan büyümesini izlemek. Evet, doğru cevap C seçeneği. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça havadaki oksijen oranı azalır. İnsan vücudunun oksijen ihtiyacını karşılayabilmek için kandaki hemoglobin miktarı artar. Böylece aynı miktardaki kanın oksijen taşıma kapasitesi artar. Bu süreç deniz seviyesinden farklı yüksekliklerde farklı zamanlarda tamamlanır. Bireysel farklılıklar olmakla birlikte bir insanın yüksekte yaşaması için gerekli olan uyum süreleri aşağıdaki görsel üzerinde verilmiştir. Kan hücrelerindeki değişim deniz seviyesine indikten sonra on beş yirmi gün içinde normale dönmektedir. Bu durumla ilgili yorumlarından hangileri yanlıştır? Bir, insanlarda gerçekleşen yavrulara aktarılabilen bir mutasyon örneğidir. Bir mutasyon örneği değildir. Kısa süreli kan hücrelerinin artması ve sonra azalmasıdır. O yüzden buna mutasyon diyemeyiz. Zaten yavrulara aktarılan bir özellik de değil. Bu yanlıştır. Yanlışı aradığımız için yazalım. İki, ortamdaki oksijen miktarına göre kan hücrelerinin üretiminin sağlandığı bir süreçtir. Evet, bu tam olarak olayı anlatıyor. Bu doğru bir ifade. üç. Uyum için yükseklerde belirtilen zaman kadar beklenerek deniz seviyesindeki kan değerine ulaşılabilir. Hayır, yukarıdaki anlatım o gün kadar, yani yedi ve on gün kadar bekleyerek buradaki kan seviyesine ulaşıyoruz. Buradaki kan seviyesine ulaşmak için de yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi beş beklememiz gerekiyor. Gün beklememiz gerekiyor. Daha sonra aşağı indiğimizde on beş yirmi gün beklediğimiz zaman bu sefer aşağıdaki kan değerine, yani deniz seviyesindeki kan değerine ulaşılır. Bu durumda bu da yanlış bir ifadedir. E, doğru seçeneğimiz bir ve üç, yani C seçeneği.